Bekir Ağırdır T yirmi dörtte ve Oksijen'de yazmış. Önce Oksijen'de yayınlanıyor biliyorsunuz. Sonra T yirmi dört yayınlıyor. Diyor ki AK Parti iki bin yedi iki bin on sekiz arası tüm seçimlerde yaygın ve güçlü kanaat Erdoğan ve AK Parti'nin kazanacağı yöndeydi. Bugün önceki dönemden farklı olarak Erdoğan ve AK Parti'nin kaybedeceği algısı daha güçlü. Fakat ilginç olan muhalefetin kazanacağı algısı çoğunluk ama yaygın bir algı yoğunluğunda değil. Bu durumda seçmen de özellikle kararsız seçmen de tereddüt bir pozisyon üretiyor. Herkes sokaklarda gidişattan rahatsızlığını dile getiriyor ama iktidar değişimi coşkusunun henüz yaşanmadığını gözlüyoruz. Bu nedenle seçmenin tereddütlü ve tedirgin bir iyimserlik içinde olduğunu düşünüyor ve yazıyorum diyor. Mesela bunu duymak istemiyor kimse. Öyle bir şey yok. Herkes de böyle şey. Bitti o hikaye, bitti, gitti onlar. Böyle bir rahatlık var. Bitti, bitti ama e bakıyorsun C H P'nin oyları artmıyor. Yani bir değişim rüzgarı esmiyor sokaklarda. Farklı nedenleri var. Aday kim olsun? Yani kim olursa olsun, birisi olsun. Hayır, erken saklayacağız. Kıymetlimiz. Hadisenin yüzüğü gibi bir saklama var yani. Kıymetlimiz adayı saklıyoruz abi. Kim adayımız, kıymetlimiz söyleyemeyiz yani. Ne oldu? Hadisenin yüzük bulundu mu?
Henüz bulunmamış.
Bulunmamış mı? Hadisenin yüzüğü bir milyonmuş. Ebru Gündeş'e iki buçuk milyonluk yüzük alınmış. Abicim devir değişti ya. Millet bitcoin alıyor, bilmem ne alıyor. Fakat bizdeki tartışmalar o ona yüzük aldı, bu buna bir, hala çeyiz üzerinden bir tartışma dönüyor. Tek taş almış. Abi bıktım ya. Ya iki şeyden gına geldi. Bir, altılı masanın adayı kim olacak? İkincisi onun yüzüğü var, o ona yüzük almış, onun yüzüğü kaybolmuş. Bir milyon liralık yüzük almış, bilmem ne olmuş. Yüzük sahte çıkmış, yüzüğü geri vermiş, almış. Ebru'ya da yüzük gelmiş. <laughs> Yüzüklerin efendisi ya. Millet aç aç ya, bu nedir ya? Bir de niye bu yüzük ısrar yani? Başka bir şey yok mu? Ne bileyim bir tane e, bir kolye alır, bir, bir şey alır yani. Hayır, yüzük illa.
Şey değil, az kayboluyor demek ki.
Yüzüğün mü değeri az? E ne elmas bir şey alsın yani. Bilezik.
Aile yadigarı.
Ha?
Aile yadigarıymış.
Aile yadigarıymış bir.
Üç. Üç.
üç milyonmuş. üç milyon çok pahalı bir şey değil. Ne olacak ki adam abi? Adamın bindiği arabanın benzini üç milyon ediyordur. Sana pahalı, bana pahalı. Pardon, bazen kendimi Kanada'da yaşıyor zannediyorum. <laughs> Dört günde alışmışım. Hemen şimdi haber. Yeni Şafak editörü patlat. Cüneyt Özdemir üç milyon liralık yüzüğe ucuz dedi. En çok Ekşi Sözlüğü okuduğum zaman böyle görüyorum. Gençlerde bir idrak sorunu var. Mesela ben bir şey anlatıyorum burada. Uzun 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 anlatıyorum. Onun sadece son cümlesini alıyor. Zaten bilmem ne bilmem ne diye bir paragraf bir şey yazıyor. Diyorum ki ya ben mi anlatamıyorum, o mu anlamıyor, kasten mi anlamamazlıktan geliyor, bu mu daha kolayına kaçıyor, bu daha kolayına kaçıyor.
Vurun abalıya diye bir şey var. Birisi bir şeyi eleştirirken herkes eleştiriyor. Öyle. Biraz önce dayak atan adamlar vardı ya, onun gibi. Sopa yok mu? Demir yok mu? Daha oğlum bir durun, biriniz dövün bari ya. Hadi sırayla dövün yani adamları. Niye hep beraber? Yetmiyor, gidiyor içeriden bir tane daha demir oluyor. Bırakın ben yine döveceğim. Ya adam bayılmış, kadın bayılmış. Bir öbürü de getirip üstüne koyup <laughs> dövmüşsünüz. Yetmiyor yani hani. Onun gibi. Biz de burada bu dayağı yiyoruz hep beraber. Herkes bu dayağı tatacak. Necati Özkan da Cumhuriyet'ten tatlı tatlı muhalefeti eleştiriyor. Göçmen meselesinde geriye gidiş yok diyor. Selahattin Demirtaş ee, bir açıklama yapmış İpek Özbey'e ve demiş ki bazı şeyler yanlış anlaşılmak. O da benimkinden muzdarip. Mesela diyor, Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz ifadesi hem bağlamından koparılmaya hem yanlış anlaşılmaya çok müsait bir ifadeydi. Aslında ben öyle heykel meraklısı biri değilimdir. Heykeli dikmeyi mecazi anlamda kullanmıştım. Hatta aynı gün, yani o sözleri söylediğim gün heykel meraklısı olmadığımı da söylemiştim. İşte bu ve benzeri bazı konuşmaları daha dikkatli yapmalıydım diye düşünüyorum demiş cezaevinde. Bu arada Selahattin Demirtaş iletişim atağında da diyebiliriz değil mi? Bir Fox'a şey haber şey yapıyor, mektup yolluyor, oraya yolluyor. Biz de soru yollayalım Selahattin Demirtaş'a. Madem öyle bir soralım bakalım ne diyor. İlginç bir şekilde şu anda hani özgür ama konuşması yasaklı liderlerden Selahattin Demirtaş cezaevinde tutuklu ama daha çok konuşuyor. Değil mi? Hangi muhalif kanalı açsam Selahattin Demirtaş'ın bir açıklaması var, bir yazısı var, bir atfı var. İlginç bir şekilde H D P'nin seçim kampanyasını cezaevinden Selahattin Demirtaş götürüyor diyebiliriz. Meral Akşener'in hafta sonu çıkışı ilginçti bence. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na hani ben onu aileme emanet ettim. Çocuklarıma dedim ki işte onun emeğini, hakkını asla unutamam. Tabii kastettiği bu on beş milletvekili verip İYİ Parti'yi İYİ Parti yapması, yani meclise sokması anladığım kadarıyla. Meral Hanım'a baktığımız zaman şunu gördüm ben hafta sonu. Vefa İstanbul'da bir semt adı değilmiş. Gerçekten vefalı davranıyor şu anda. Belki de ona olan o saygısından dolayı, yani bizim görmediğimiz psikoloji içinde kendi oylarının düşmesini göze alarak diyor ki evet yani hani ben başbakan adayıyım. Başbakan adayı demişken tatlı tatlı şu da konuşulmaya başlandı. Tamam, Cumhurbaşkanı'nın kim olacağını tartışıyoruz. Tamam, altılı masanın adayı belli değil. Hadi şimdilik bunu erteleyelim. Ne kadar? Beş ayda erteleyelim. İyi de meclis çoğunluğunu kim alacak? Değil mi şimdi? D'Hondt diye bir sistem var. İllerde kim daha çok aday çıkarttıysa milletvekili sayısı orada daha artıyor. Şimdi Meral Hanım iyi niyetli bir insan olduğu için diyor ki ben diyor başbakan olacağım. Peki başbakan nasıl olacak?
E, mecliste çoğunluğun sağlanması yetmez. Anayasayı değiştirecek. Yani üç yüz altmış değil mi? üç yüz altmış çoğunluğun sağlanıp anayasayı değiştirmesi lazım. E şimdi ne yazık ki anketlere bakıyorsunuz. Hani muhalif arkadaşlar size üzmek istemem ama AK Parti hala birinci parti gözüküyor. E, yüzde yedilik bir şeyle de onu tatlı tatlı değiştirmiş durumdalar kendi çıkarları için. Mecliste çoğunluğu şu anda, şu anda yani dokuz ay var daha seçimi. AK Parti ya da Cumhur İttifakı alacak gibi gözüküyor. E, e ne olacak peki? Hani anayasa nasıl değişecek? Küçük bir şey. Küçük bir sorun. Hayaller gerçekler, bakalım. Göreceğiz yani. Abi hayırdır? Bu saatte canlı yayın yapıyorum. Normalde on ikide yapıyordum. Programı değiştirdim mi? Kim bu gelen? A A A. Haberci dediğin sabah kalkar. Saat on birde sunar diyor Elvis Elvis. Elvis'cim saat dokuz kırk iki. Kanada'dayız. Vancouver'dayız. Ve de yani sabahın köründe kalktık. Buna hazırlandık. Ne yapayım yani gece üçte kalkıp yayın mı açayım? Dubai'den selamlar diyor Emir. Bakalım şey. Faroe Adaları maçına ne diyeceksin? Ona da mı yenildik ya? Faroe Adaları. Yakında yani Meis Spor falan yenecek Türkiye yani. Hani anketler hikaye diyor Soner Ufuk. Çok güzel Soner'cim, boş ver. Anketçilerin hikayesi ya. Adamlar şeyinde işinde ekmeğinde takma sen. Aynen bu kafayla devam. Chart Ukrayna'dan selamlar diyor. Kanada videosu ne zaman gelecek? İhsan, yarın başlıyoruz. İki bölümde Kanada'yı anlatacağız sizlere. Saat on ikide izleyebilirsiniz. Cem Uzan'ın sorulara verdiği cevaplara ne diyorsunuz? Oğuzhan'ın programına mı katıldı? Seyretmedim. Ama sosyal medyada iki konu ilginçti. Ekrem İmamoğlu'nu işte şeyle değil mi? Meral Akşener'in ailesi de iş yaptı diye bir iddia var. Zannetmiyorum onu. Bir de Cengizlerle, Mehmet Cengiz'in ailesiyle görüşüyor diyor. İşte o da bu seçimin rengi. Renk ya. Renk olarak alabilirsiniz yani. Bir şey çıkar mı? Hiçbir şey çıkmaz yani.